Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda İçişleri Bakanlığı bünyesindeki 1608 yeni memur atamasından bahsedeceğiz. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Bunun haberini aslında ben birkaç gün öncesinde sizlere duyurmuştum. Hatta Hazine ve Maliye Bakanlığı bir açıklama yapmıştı. İşte sadece emekli sayısı kadar tarzında bir açıklama yapmıştı. Ben de öyle bir şey aslında çok dikkate alınmaması gerekiyor. Birkaç gün sonrasında İçişleri Bakanlığı ilanı da gelebilir 1500 rakamı civarında demiştim. Nihayetinde de öyle bir duyuru gelmiş oldu arkadaşlar. Tekrar hayırlı uğurlu olsun. Hani atama olmayacak, ilan gelmeyecek tarzında asla düşünmeyin. 2022 KPSS puanıyla olabilecek bütün atamalarda, bütün ilanlarda şansınızı denemeye devam edin lütfen. Elimizden geldiği kadarıyla bütün ilanları, bütün atamaları sizin karşısına çıkarmaya devam edeceğiz. Sizler de tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenip kanala abone olarak yapacağımız diğer bütün çalışmalar haberdar kalmayı ihmal etmeyiniz arkadaşlar. Sağlık Bakanlığı hali hazırda şu an 8000 işçi alımı yapıyor. Kura çekimi yapılıyor. Aynı zamanda farklı farklı ilanlar da gelmiş durumda. Onların bilgisini tek tek aktarmaya gayret göstereceğiz. Birkaç gün içerisinde hepsini video olarak sizlerin karşısına çıkaracağım arkadaşlar. Evet, İçişleri Bakanlığı bünyesinde 1608 memur ataması nasıl olacak? Başvuru nereden yapılacak? Ne zaman yapılacak? Hangi kadroda atamalar mevcuttur? Maaşı ne durumdadır? Veya bunların dışında diğer bütün önemli kısımları zaten ben irdeleyip hepsini bir metin haline getirip web sitemize bırakmış oldum. Onu da yorum kısmına sabitleyeceğim. Oradan rahatlıkla erişim sağlayabileceksiniz. Bu 1608 memur ataması arkadaşlar öncelikle sözlü mülakatlı bir atama olduğunu en başta belirtmek istiyorum. Sözlü mülakatlı bir atama olduğu için de 4 katı kadar aday belirlenmiş olacaktır. Yani 1608'in 4 katını düşünmüş olacaksınız arkadaşlar. Her bir ile 4 katı aday sizler çağrılmış oluyorsunuz. Toplam itibariyle 3 farklı tercih hakkınız mevcuttur. Farklı ünvan olabilir, farklı il olabilir, merkez teşkilat olabilir, taşra teşkilat olabilir. Yani burada sizler hangisine uygunsanız dilediğiniz gibi o 3 tercihi yapabileceksiniz ama çok doğru bir şekilde analiz etmeniz gerekiyor. Tercihten sonraki aşamada mülakata çok iyi hazırlık yapmanız gerekiyor. Mülakatla ilgili çalışmalarımız veyahut da tercih nasıl yapabilirim, nereyi tercih etsem daha iyi olur gibi önemli kısımları hani elimden geldiği kadarıyla müsait zamanın boşluk olduğu müddetçe Bilgi Yıldızı ile Danışmanlık Instagram hesabı üzerinden yazarsanız oradaki ekip arkadaşlarımız kaydınızı oluşturmuş olacaktır. Ve birebir artık sizlerin tercihinizi de vermeye gayret göstereceğiz. Aynı zamanda tercihini vermiş olduğum kişileri mülakata da hazırlayacağım da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Hem tercihinizi doğru bir şekilde verip hem de inşallah kazandığınız takdirde, ki inşallah nasip olur, mülakat kısmında da destek olmaya gayret göstereceğimi belirtmek istiyorum. Bilgi Yıldızı Danışmanlık Instagram hesabının linkini de aynı şekilde yorum kısmına sabitlemiş olacağımı belirtmek istiyorum size arkadaşlar. Çok çok önemli bir aşamadır. Şimdi Bakanlık Merkez Teşkilatı'nda öncelikle hangi dalda atama olacak onun bilgisini vereyim. Avukat, arşiv uzmanı, büro personeli, mimar, mühendis, tekniker, teknisyen, destek personeli. Detaylarını zaten sizler yorum kısmına sabitlemiş olduğum link üzerinden ulaşım sağlamış olacaksınız. Bakanlık Taşra Teşkilatı bünyesinde ise birçok farklı dalda yine atamalar mevcuttur. Şöyle biraz yakınlaştırayım, daha iyi olacaktır. Avukat ataması, programcı lisans düzeyinde atama, büro personelinden lisans, ön lisans ve bunun yanında ön lisans nüfus vatandaşlık bölümü mezunları başvurusunu yapabilecektir. Çağrı karşılama personeli ön lisans mezunları başvurabilecektir. Mühendis kadrosu yine bilgisayar, elektrik, inşaat, jeoloji, tekniker kadrosu, teknisyen kadrosu, koruma ve güvenlik görevlisi, silahlı kadrosu, destek personeli, şoför, temizlik görevlisi kadrosu mevcuttur. Burada liselerin başvurabileceği yer temizlik görevlisi, şoför, koruma ve güvenlik görevlisi ve teknisyen alımları. Ön lisansların başvurabileceği yerde tekniker ataması, çağrı karşılama mezunlarından yine ön lisans mezunları, yine büro personelinden ön lisansların başvurabileceği ve ön lisans nüfuz vatandaşlarının başvurabileceği atamalar mevcuttur. İlleri sizler detaylı bir şekilde zaten tablodan rahatlıkla erişim sağlamış olacaksınız. Dediğim gibi link kısmında yorumda sabitlemiş oldum. Şöyle sınavla ilgili bilgiyi de vermiş olayım. Antalya, Adana, Hatay, Mersin, Osmaniye, Niğde, Karaman illerine tercih eden kişiler Adana Valiliğinde sınava girecektir. Veya Ankara bölgesinden Ankara, Aksaray, Kırıkkale, Kırşehir, Nevşehir, Konya, Yozgat, Kayseri, Sivas, Eskişehir gibi bu bölgeleri tercih eden kişiler de Ankara Valiliğinde sınava girmiş olacaktır. Veya Burdur, Denizli, Isparta vesaire burayı seçen kişiler veya burada hak kazanan kişiler İzmir Valiliğinde sınava girmiş olacaktır. Nereyi seçiyorsanız, nereye hak kazanmışsanız o ilgili sınav bölgesine geçmiş olacağınızı belirtmek istiyorum. Bu önemli bilgiyi de bu esnada aktarmış olayım. Maaş durumları tabloda çok düşük gösteriyor. Yani asgari ücretin de altında gösteriyor. Tabii ki böyle bir şey değil. Sizler 32 bin küsür lira alacaksınız arkadaşlar. Tabii mühendisler 49 bin, 45 binin üzerinde daha doğrusu öyle değil.
Kimi yerlerde değişebiliyor. Veya mimarlarda farklı, avukatlarda farklı. Ama büro personeli olarak atanıyorsanız, koruma güvenlik görevlisi, temizlik görevlisi olarak atanıyorsanız 32 bin lira ve üzerinde maaş alacağınızı rahatlıkla belirtebilirim. Tabii ki de böyle bir rakam almayacaksınız. Daha da fazla bir rakam alacağınızı tekrar belirtmek istiyorum. Bu çok eski fiyatlar. Kopyala yapıştır yapıyorlar. En eski maaşı bizim karşımıza çıkarmış durumdalar. Böyle bir şey söz konusu değildir. Maaşınız 32 bin liradan başlıyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Başvurular. Sizler İçişleri Bakanlığı'nın duyurular kısmından yapmış olacaksınız arkadaşlar. 22 ile 26 Nisan tarihleri arasında online şekilde yapacaksınız. Herhangi bir şekilde şahsen veya posta ile göndermenize gerek yoktur. Doğrudan online sistem üzerinden 22 ile 26 Nisan tarihleri arasında yapmış olacağınızı belirtmek istiyorum. Buradaki link kısmından sizler zamanı gelince zaten başvuru nasıl yapılır, nereden yapılır ile ilgili kısımları tek tek aktarmış olacağım. Sistem şu kısımdan bizler ulaşım sağlamış olacağız arkadaşlar, merak etmeyin. Dediğim gibi burada 3 tercih hakkınız mevcuttur. Dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bir tanesinin merkez teşkilatı, bir tanesinin taşra teşkilatı, bir tanesinin farklı ünvan, fark etmiyor. Nereye uygunsan, nereye başvurabileceksen orayı seçmiş olacaksın. Peki bu büro personeli ön lisans diğer dediği veya lisans dediği yere kim başvurabiliyor? Hani diğerleri zaten az çok belli. Bilgisayar mühendisi olmak lazım, inşaat mühendisi olmak lazım, bilgisayar teknikerliği mezunu olmak lazım veya koruma güvenlik görevlisi silahlı sertifika olması lazım. Şoförlüğe ehliyet lazım. Temizlik görevlisine herhangi bir şey lazım değil. Herhangi bir lise mezunu başvurabilecektir. Herhangi bir sıkıntı yok. O büro personeli ön lisans ve lisansa kimler başvurabiliyor ile ilgili kısmı hemen cevaplamak istiyorum arkadaşlar. Bakın, büro personeli için kamu kurum ve kuruluşlarına 4B sözleşmeye çalışmıyor olmanız lazım. Yani hali hazırda devlet memuru olmamanız gerekiyor. Pozisyon ünvanında kurum ve kuruluşlara fesih edilmesi durumunda bir yıllık bekleme süresinin son başvuru tarihi itibariyle doldurmuş olmanız lazım. Yani istifa ettiyseniz veya fesih ettiyseniz arkadaşlar bir yıldır geçmiş olması gerektiğini vurgulamak istiyorum. Lisans mezunları içerisinde hukuk, kamu yönetimi, maliye, iktisat, işletme, ekonomi, çalışma ekonomi, sendikası ilişkileri, ekonometri, yerel yönetimler, siyaset bilimi ve kamu yönetimi ve yani şöyle sosyoloji, istatistik, iktisadi ve idari bilimler fakültesi gibi daha çok İİBF mezunlarının başvurabileceği lisans mezunları mevcuttur arkadaşlar. Ön lisansların başvurabileceği ise büro yönetimi, yönetici asistanlığı veya bilgisayar teknolojisi, bilişim sistemleri veya bunların dışında muhasebe vergi uygulamaları veya bunların haricinde muhasebe finansman, muhasebe finans, işletme yönetimi, işletmecilik, mermer işletmeciliği gibi yöneticilik, yönetim bilişim sistemleri ön lisans mezunları başvurabiliyor.
Diğer ön lisans muhasebe alanına ise muhasebe vergi uygulamaları başvurabilecektir. Ön lisans nüfus vatandaşlık bölümüne nüfus vatandaşlık ön lisans mezunları başvurabilecektir. Çağrı karşılama hizmetlerine ise çağrı hizmetleri bölümünden mezun olması gerektiğini yazmış durumda arkadaşlar. Destek personelinde dediğim gibi şoförlüğe B sınıfı ama temizlik görevlisine herhangi bir şart sunmamış durumda arkadaşlar. Aşçılar da sizlerin bu bölümlerden mezun olması gerektiğini yazmış durumda. İlgili bölüm mezunları ancak başvurabilecektir. Garsonculuk için de aynı şey geçerlidir arkadaşlar. Kalorifercilik için de gerekli özel koşulları, yani ya bir bölüm mezunu ya da bunu nitelendirecek, belgelendirecek bir sertifikanız olması gerektiğine yazmış durumda arkadaşlar. Koruma güvenlik görevlisinde silahlı ibareli olması kesin kes şarttır. Silahlının yanında lise mezunları başvurabilecektir. Bilginiz olsun. Diğer kısımlar, diğer ünvanlar zaten kendini belli ediyor, biliyor. Daha öncesinde büro personeli lisans ve ön lisansın branş düzeyinde farklılığı yoktu. Herhangi bir lisans başvurabiliyordu. Herhangi bir ön lisans başvurabiliyordu. Fakat bu alımda sınırlandırmışlar. Herkes başvuramıyor. Daha önceki alımlarda 75-76'lara kadar inmişti. Ön lisansta 74-73'lere kadar inmişti. Bu kadar eğer ayrıldıysa yüksek ihtimalle daha da düşecektir puan. O yüzden kesinlikle eğer uygunsanız başvurunuzu en iyi şekilde değerlendirmiş olun arkadaşlar. Nereye nasıl başvuru yapacaksanız bilmiyorsanız veya sözlü mülakata iyi bir hazırlık yapmak istiyorsanız lütfen dediğim gibi Bilgi Yıldızı Danışmanlık Instagram hesabı üzerinden yazmış olun. Kontenjan boşluğu oluştukça, çünkü çok yoğun mesajlar geliyor. Boşluk oluştukça Instagram'dan dönüşler yapılmış olacaktır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Maaş durumu dediğim gibi en düşük 32.000'den sizler maaşınızı almış olacaksınız. Başvuruların değerlendirilmesiyle ilgili bütün kısımları yine İçişleri Bakanlığı'nın duyurular kısmından takip etmiş olacağınızı belirtmek istiyorum. İlerleyen zamanda bununla ilgili bilgileri de aktarmış olacağız. Lütfen tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenip kanala abone olarak yapacağımız diğer bütün çalışmadan haberdar kalmayı ihmal etmeyin. Her şey gönlünüzce olsun. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşçakalın.